Selamlar, ben Mimar İshak. Bu ders serisinde HTML'i işleyeceğiz. Nedir? İlk sayfamızı oluşturacağız. HTML'in yapısına bakacağız. Etiketleri işleyeceğiz. Daha sonra resim koyma, link koyma ve uygulamalar yapma şeklinde bir giriş yapacağız. Şimdi ders işleme düzenimi biraz değiştirdim. Bir ders bir sohbet şeklinde gidecek. Bazen dersleri ilk anlatacağım, bazen sohbetleri. Yaşamdan o edinmiş olduğum deneyimler, sohbetlerimden, arkadaşlarımla yaptığım sohbetlerden, okumuş olduğum kitaplardan veya edindiğim... HTML nedir? HTML bir işaretleme dilidir. HTML programlama dili değildir. Bu karıştırılıyor genellikle. İşaretleme dilini şöyle algılayın. Rakamlar 1, 2, 3, 4, 5. Yani siz mesela 5, 5'i farklı bir şekilde yazarsanız bu algılanamaz da diğer şeylerde ve bu denetlenemez de. Programlama dili nedir? Programlama dili sizin verdiğiniz, tamam mı? Koyduğunuz sistemleri, standart dilinizi alıp bir fonksiyon gibi farklı bir şekilde çıkaran şeye de programlama denir. O zaman bunun bir standart dil olduğunu ve bu standart dillerin doğru yapılması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Bu etiketleri doğru işaretler şeklinde yapmamız çok önemli. Arkadaşlar, bütün web sitelerinde HTML vardır ve bu bir standarttır. Şimdi etiketlerden oluşur HTML. Bu ne oluyor? Mesela bir başlığı olur. Başlıklarında sıralamaları var. Ondan sonra bir açıklama, paragraf, fotoğraf, link şeklinde belli etiketlerden oluşur. HTML tarayıcılara içerikleri nasıl göstereceğini anlatır. Etiketleri ile veriler anlamlı bir şekilde, etiketler ile veriler anlamlı bir şekilde sunulur arkadaşlar. Girdiğimiz etiketler veya başlık anlatım biçimiyle daha anlamlı bir şekilde sunulur. Birazdan örneklerle anlatacağım. Şimdi arkadaşlar çalışmalarımızı codepen.ios.com üzerinden yapacağız. Şuradaki gördüğünüz. Buradan pen kısmına girdik. Şimdi arkadaşlar buradaki gördüğünüz satır, buraya dediğimiz gibi kodları yazıyorduk. Yani ifadeleri yazıyorduk. Burası daha çok süs olan kısmı CSS. Şimdi Invictus hayallerini gerçekleştirecek diye bir yazı girdik. Burada şimdi açılış ve kapalışlar yapacağız. H1 gelip H1 yazıp tab yaptığımız zaman burada H1 ve iki tane parantezin arasına aldığını görüyorsunuz.
Buradan bunları alıp kopyalayıp bu iki yerin arasına alırsak şöyle silelim. Hatta ikisinin farkını da görelim böyle. Bu şekilde bu başlık altında daha büyüdüğünü ve koyulaştığını göreceksiniz. Ayrıca H1 başlık demektir. Bu oluşturduğumuz doküman içerisinde buranın, tamam mı, bir başlık olduğu anlamına da gelir. Arama motorları bu başlığı oluşturduğumuz için bunları algılayıp anlamlı bir şekilde arama sonuçlarında gösterir. Şimdi arkadaşlar bu şekilde gidiyor. Bu dersimiz boyunca, bu seri boyunca HTML'i öğreneceğiz. Fakat çok renkli bir şey olmayacak. Çünkü biz renk katmak istiyorsak CSS'i kullanıyorduk. Şimdi size onun örneğini de göstereceğim. CSS'li ve CSS'siz sayfalarımız nasıl görünüyor acaba? Şimdi arkadaşlar buradaki siteye giriyoruz. Buradaki CSS bölümüne girdim. CSS varken ve yokken nasıl görünüyor? Şimdi arkadaşlar CSS yok burada. CSS yokken sayfamız bu şekilde görünüyor. Böyle seçtiğim yer bizim sayfamız. Şimdi tekrar gelelim. Stil 1. Stil 2. Size demiştim ya, farklı anlamlarda bize içeriği sunar. Stil 3. Stil 4. Yani hepsi farklı tarzlarda ve stil yok. CSS yok yani. Şimdi insanın kendisini yönetmesi mümkün mü? Kendini yönetmek nedir? Bunu nasıl maddeler halinde ele alabiliriz, irdeleyebiliriz? Şimdi kendini yönetmek gerçekten zor bir şey. Bunun için belli bir irade gerekiyor. Öncelikle işe başlayabilme, plan yapabilme, öncelik belirlenme, odaklanma, gayreti sürdürme, nerede krizlere müdahale edebilme, sonra duyguları kontrol etme ki bu bayağı zor ama yapılabilir. Sonuçları denetleme, gözlemleme, yani çıktılar. Bu süreçte neler yaptım, neler elde ettim. Şimdi arkadaşlar öncelikle can sıkıntısından bahsedeceğim. Şimdi insan yaşadığı zaman hani hep mutlu olma, hayatının güzel olması veya iyi olması diye bir durum ipotik. Neden? Şunun için, çünkü hayat acılarla da var. Kötü günler de var, zor günler de var. Hayat aslında yani tatlısıyla, tamam mı, zoruyla, üzüntüsüyle bir bütün. Önce bunu bir kabullenmek lazım. Hayatı bu şekilde bir kucaklamak gerekiyor. Olaya böyle baktığın zaman kendini yönetmek de daha kolay olacaktır. Çünkü bu zorlukları bir de tek sen yaşamıyorsun. Birçok kişi yaşıyor. Bunun için de kurban rolüne de girmiyorsun. Çünkü yalnız bana oluyor da demiyorsun. Bunları şimdi temelde söyleyip maddeler halinde başlayalım. İşe başlayabilme. Herhangi bir işe başlayabilme Yani ilk adım, ilk ayağa kalkma, mesela ilk yapıyı yapacaksan ilk o tuğlayı koyma. Bu belli bir irade istiyor ve bunun için aslında bir challenge yapabilirsiniz. Mesela dışsal bir gruba ilan edebilirsiniz. Mesela ben bu sistemi şu an size ilan etmiş oldum, değil mi? Dedim ki 10 adet işte veya işte kaç adet bir seri oluşturuyorum ve bir ders, bir sohbet. Yani sizi kendi challenge'ıma dahil ediyorum ve duyurmuş oluyorum. Bu şekilde siz de yapacağınız planları bu şekilde bir başlamada sorun yaşıyorsanız, çünkü her insanda da aynı değildir. Bazıları direkt başlayabiliyordur, <laughs> sonunu getiremiyordur. Yani o anlamda bunu yapabilirsiniz. Dışsal bir grubun olur, belli bir arkadaş grubun olur. 2-3 tane ki genelde bu tür insanlar az olur. Onlarla beraber bu tür bir şeye başlayabilirsin. İşte 3 arkadaş birbirinizi denetlersiniz. Mesela benim yakın arkadaşım var öyle. Birkaç tane var. Farklı farklı konularda. Mesela yazılımda ne yapıyoruz? Arada bir birbirimize şey veriyoruz. Rapor veriyoruz. Ne yaptın, neler yaptın, nereye gidiyorsun? Şu programı belki öğrenmemelisin. Belki bunu öğrenmelisin. İşe başlayabilmede diğer bir konu ise kendine söz verme. Söz verirsin. Bu sözü mesela duvarına asabilirsin. Pencerene asabilirsin. Telefonda notlara kaydedersin ve onları okursun. Yakın çevrene söz verirsin ben bu konuda başarılı olacağım diye. Ve kendine söz verdiğin zaman ise bu işleme başladığın zaman yavaş yavaş sen bunun ödülünü aldığın zaman, mesela benim kullanıcı izlemelerim arttığı zaman veya beğeniler geldiği zaman veya ben tatmin olduğum zaman, kendimi iyi hissettiğim zaman bu dersi, bu bana bir ödül oluyor. Bu şekilde başlayabilmeyi daha iyi, daha güzel bir şeye bağlıyoruz. Şimdi plan yapabilme de çok önemli. Mesela birçok kişi başlıyor ama plansız. Plan yapamıyorsan bu hatalı bir düşüncedir. Aksiyon alman lazım. Planlama iradenin göstergesidir. Evet, iradelisin ama nasıl bir plan dahilinde bunu yapacaksın? Öncelik belirleme konusu var. Mesela birçok şimdi zaman değişiyor, öncelikler de değişiyor ya. Çok güzel bir örnek var. Gemi batarken gemiyi süpürmek saçmadır. Düşünsenize gemi yana doğru böyle kaymış ama oradaki kişi halen gemiyi süpürüyor. Yani biz bu kafada olmamamız gerekiyor. Eğer kendi yaşantımıza bakarsak gerçekten önceliklerde çok farklı şeyler olabiliyor ama biz farklı yerlere kaçabiliyoruz. Kendini yönetmekte de veya bir işe başlamakta da o işle alakalı öncelikleri sıralayabilirsin. Nasıl yaparsın? Ben Notion uygulamasını kullanıyorum. Notion uygulamasında ilgili bölüme aklıma gelen fikirleri yazıyorum. O fikirlere öncelik yazıyorum. 10 üzerinden 7 üzeri 10 mesela yukarı çıkar. 2 üzeri 10 ise aşağı. 10 üzeri 10 ise en yukarı kaydırır. Notion'da böyle notları aşağı yukarı doğru itebiliyorsunuz. Arkadaşlar odaklanma konusu var. Mesela odaklanmalarda da farklı yöntemler var. Bir kere odaklanmanızı keyif aldığınız şekle dönüştürebilirsiniz veya belli bir süre odaklanırsınız. Belli bir süre sevdiğiniz şeyi yaparsınız. Mesela şöyle diyelim 60 dakika çalıştınız, bir şey ürettiniz. 10 dakika yürüyebilirsiniz. Hem zihniniz çalışmıştı ya. O diğer 60 dakikada zihniniz çalışmıştı. 10 dakikada sizin bedeniniz çalışacak. Beden çalışırken zihin dinlenecek.
Oturduğun zaman da bu 60 dakikada bedenin dinlenecek, zihnin çalışmaya başlayacak. Bu şekilde odaklanmayı oluşturabilirsin. Bir de herkesin odaklanması farklı. Kimi hemen odaklanabiliyor, kimi odağı çok dağınık. Mesela ben onun için ne yaptım kendime? Sayacım var. İşte iPhone, iPad'in şeyini açıyorum, sayacını açıyorum. O 60'tan geriye doğru gidiyor. 50, 40, 30, 20. Ben bu şekilde 60 dakikanın bittiğini bir şekilde de görüyorum. Bu beni çalışmada motive eden bir şey. Arkadaşlar diğer konu gayreti sürdürebilme. Gayreti sürdürebilmeyi nereden örnek verebiliriz? Spor salonlarından. Spor salonlarına böyle bir coşkuyla işte gelen işte kadınlar veya erkekler, yazın işte fit gireceğim diye gelenler ama 3 ayda bırakanlar oluyor. Ama bazıları var ki oraya gayretli şekilde sürekli geliyor. Gayretli şekilde sürekli yaptığın zaman bir olayı sana başarısı oluyor. Mesela benim kafamda şu var. Ben şu an bir mimarım, bir yerde çalışıyorum. Akşam geldiğim zaman 2 saat ve 3 saatimi ben yazılıma ayırıyorum, videoya ayırıyorum, yeni şeyler öğreniyorum. Öğrendiğim şeyleri size aktarıyorum, belli bir programda gidiyorum. Belli bir gayretim var. Saydığım yukarıdaki maddelerle bunları birleştirince kendinizi yönetmek daha kolay olur. Arkadaşlar şu konu var. Krizleri yönetimi. Nerede alarma geçmen lazım? Şöyle genel olarak iyimser olursan, tutamayacağın sözü vermezsen, tamam mı? Hayır, hayır demesini bilirsen, yani çizgilerin olursa bu süreci yönetebilirsin. Ve burada bazı insanlar mesela kriz yönetimini bilmiyor. Bilmiyorsan veya yukarıdaki saydığım veya birazdan sayacağım maddeleri bunların üzerine odaklanabilirsin. Dersin ki haftada bir benim kriz yönetimim eksik. Bunu biliyorum çünkü kendimi gözlemledim. Kriz yönetimiyle alakalı araştırma yaparım. Udemy'den eğitim alırım. YouTube'dan videolara bakarım. Her neyse kitap okurum. Sonra bu konu üzerine eğilirim. Ve bu konu üzerinde gelişirim. Şimdi duyguları kontrol etme olayı var. Şimdi hangi olaya karşı ne hissediyorsunuz? Neden hissediyorsunuz? Böyle bir durum var. Eğer diyelim ki zor bir durumla karşılaştınız. İşinizle alakalı, kendinizi yönetmekle alakalı veya dışarıdan bir olay yaşadınız. Burada bir mesela o an bir kriz de çıkabilir. Kriz yönetimini biliyordunuz. Aynı zamanda şu anda duygu yönetimi de var. Kriz yönetimini biliyorsun ama duygularını kontrol edemediğin için kriz yönetimini de yapamıyorsun. Burada şöyle bir şey var. Sen duyguyu bildiğin için dışarıdan bir etki geldi ve sen sinirlendin. Sen o an ona o tepkiyi verirsen, yıkıcı olursan, tamam mı? Kendini yönetmede eksik olursun. Kendini yönetmenin bence en büyük pastalarından birisi duyguları kontrol edebilme. Şöyle dersin, kötü bir olay mı yaşadın? Ben hangi duyguyu yaşıyorum şu an? Duygu açılımı var. Bu duyguyu neden hissettim? Mesela sinirlendim diyelim. Siniri neden hissettim? Bana saygı duyulmadığından dolayı. İşte bana bu adamın saygı duyup duymaması çok mu önemli diye sordun kendine. O zaman bir dış onay konun olabilir. O zaman dışarıdan insanların seni onaylayıp onaylamaması belki de çok önemli değildir.
Onun için sen o adamın yaptığını önemsemeyebilirsin veya önemsiyorsan daha sonra farklı bir zamanda uygun bir yerde belki de güzel bir sohbetten sonra bu durumu ona iletirsin uygun bir dille ve duygularını doğru bir şekilde iletir, aynı zamanda problemi de çözmüş olursun. Şey ise sonuçları denetleyebilme. Evet, ben diyelim ki bir hafta verdim kendime ve ben bu bir haftada 3 tane video çekmem gerekiyor. Belli bir tablom var, çıktılarım var ama bakıyorum ki haftada bir video çekmişim. Veya haftada 5 video çekmişim, istediğim kalitede değil. Burada sonuçları denetleyip ve o sonuçlara göre diğer bütün süreçleri yönetmek olarak anlatabilirim.